Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün arazideyiz. Arazi yarışlarına katılıyoruz. Evet, ilk yarışımız başlıyor arkadaşlar. Evet, of of of, çamura bak ya, araba çamura girdi arkadaşlar. Ah, gayret, gaza basıyorum arkadaşlar, gitmiyor araba, kayıyor. Bir sağa kayıyor, bir sola kayıyor. Of of, çamura bak ya. Araba yanacak neredeyse. Ha gayret, ha gayret. Bastır, bas, bas. Haydi aslanım. Oh be, kurtulduk arkadaş. Of, kavise bak. Arabanın tamponu süre süre gidiyor arkadaşlar. Çamura girmemem lazım sağ taraftan. Evet, çok güzel finişe vardık arkadaşlar. İlk bölümümüzü başarıyla geçtik arkadaşlar, takılmadan. Of be. Evet arkadaşlar, ikinci parkurumuz burası. Bayağı bir engebeli araç. Şu anda mavi arabayı seçtik arkadaşlar. Evet, gaza bastım arkadaşlar. Of of, aman Allah'ım. Of, tamponu vurduk kayaya arkadaşlar. Araba gitmiyor. Of of of, araba parçalandı. Ön lambalar, ön sinyaller hep kırıldı arkadaşlar. Çamura da girdik. Aman Allah'ım, çamurdan geçemiyoruz ki. Of, şuna bak. Bastık ya arkadaşlar. Orayı da geçtik. Finişe bastık, geldik. Çok güzel bir araba arkadaşlar. 4x4. Şu anda arabayı değiştir arkadaşlar. Köprüden geçmeye çalışıyoruz. Aman Allah'ım, köprü kırılıyor. Kırılıyor. Aman Allah'ım, devrildik. Of of of, devrildik. Aman Allah'ım, orayı geçtik arkadaşlar. Yoksa suya düşecektik. Evet arkadaşlar, uzun arabayı atlatacağız bakalım. Of Allah, geçtik orayı. İkincideyiz arkadaşlar. Bas gaza bas. Düşmememiz lazım. Oo, mükemmel bir atlayış arkadaşlar. Çok güzel bir atlayış. 3 yıldız aldık bu oyundan da arkadaşlar. Çok güzel, çok çok güzel, mükemmel bir sürüş. Aa, evet. Dördüncü parkurumuzu görüyorsunuz arkadaşlar. Yol bayağı bir çetin. Şuna bak, şu manzara da güzel ya. Oo, şuradan bayağı bir çamur var. Burada araba nasıl geçecek? Şuna bak ya. Biz buradan geçemeyiz ya arkadaşlar ya. Şuna bak şuna. Vay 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 vay. Her yer çamur, engebel, kaya, taş, toprak, ağaç, börtü, böcek ne desem var. Evet, yarış başladı arkadaşlar. Şu anda tam gaz ilerliyoruz. Durmadan gazdan ayağını çekmememiz lazım arkadaşlar. Şurada bir el freni kaydırmam lazım. Hop, çok güzel kaydı arkadaş. Gaza basmam lazım. Bas gaza. Düşeceksin çabuk. Hoppa. Çok güzel arkadaşlar. Uf. Çamuru da atlatmam lazım. Aman Allah'ım, çamura girmemem lazım. Şu arabanın gücüne bak be. Of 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 of. Dağ, kaya. Her yere tırmanıyorum maşallah. Çok güzel adamlar yapmış arabaya. Yerli arabası değil mi ya? Çok ilk sürüşünü ben yapıyorum arkadaşlar. Çok güzel bir elektrikli araçtan 4x4'e çevirdim ve arazide gidiyorum. Hoppa! Çok güzel arkadaşlar. Çok güzel. Evet, buradan sağ sol yapmam lazım arkadaşlar. Yoksa kayaya oturabilir araba. Şuradan soldan soldan soldan, evet. Devam devam devam. Çamur var. Hızlı girmem lazım. Bas. Oo, Of, of, of. Oraya geçtim şu anda arkadaşlar. Hızlı bir şekilde arabayı çevirmeden oraya geçmem lazımdı ama şimdi geri de gidemem. Oraya takılır araba çünkü hızlanmam lazım. Ben de geri geri geliyorum arkadaşlar. Gel gel gel, tamam. Bas. Of, aman Allah'ım. Çamura saplandım arkadaşlar. Çamura saplandım. İleri geri 4x4 arazi modunu aldım. Evet. Evet, çıktım arkadaşlar. Bas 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 bas. Of, kaldım burada arkadaşlar. Çıkamıyorum, şuna bakın. Arazi modunu aldım, gene çıkamıyorum. Neyse, yolu biraz ilerletmem lazım. Geri geri geri, arabayı zorlama. Bir daha sola kır, sola kır. Çık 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 çık. Buradan çıkmaz. Hayır, çıkmaz çıkmaz. Hafif hafif sağa rampa vererek çıkman lazım. Soldan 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 git, soldan git. Hafif, tamam. Biraz daha, biraz daha, biraz daha. Topla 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 arabayı, topla. Of, araba kayıyor arkadaşlar, görüyorsunuz, çamur, her yer su. Tamam. Bas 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 bas, durma, biraz daha, biraz daha. Tamam, şimdi kır. Şimdi tam sol yap, tam sol yap, tam sol yap. Süpersin, süpersin. Evet, çıktık arkadaşlar buradan da. Hızlanıp son hızdan girmem lazım arkadaşlar. Son hız. Git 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 git, biraz daha, biraz daha, biraz daha. Biraz daha, biraz daha, biraz daha. Şimdi Allah'ına kurban olayım, bas. Of, gene olmadı ya. Çıkmamız lazım buradan arkadaşlar. Oh, çıktı. Burayı da atlattık arkadaşlar. Geri gelmem lazım. Geri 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 gel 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 gel. Tamam. Şimdi hafif sağ rampa vererek çıkmam lazım arkadaşlar. Dik çıkamayız. Dik iki defa denedik. İkisinde de çıkamadık. Şu anda hafif sağ rampa vererek o şekilde çıkacağız arkadaşlar. Deneyeceğim bakalım olacak mı? Evet, hafif, tamam. Bu şekilde hafif. Devam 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 devam. Allah'ına kurban olayım. Çıktık arkadaşlar, çıktık. En zor yeri de bitirdik arkadaşlar, çok şükür. Evet arkadaşlar, finish'e geliyoruz. Çok güzel yarıştık arkadaşlar. Bayağı bir yoruldu. Araba da bayağı bir çizildi arkadaşlar. Şu anda 5. bölümdeyiz arkadaşlar. Her yer çamur, görüyorsunuz. Görüyorsunuz arkadaşlar. Her yer çamur, su. Hiç gaza ayağımı kesmeden basıyorum arkadaşlar. Bas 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 bas. Of, çok güzel, çok güzel. Hızlanmam lazım burada. Çamura saplamamam lazım. Hızlan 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 hızlan. Oh. Araba bayağı bir bağıra bağıra gidiyor arkadaşlar. Bayağı bir bağırtırıyoruz arabayı. Ne yapalım, mecbur gaza köklememiz lazım. Yoksa kalır. Rampadan çıkmaz. Çamura saplandı mı da hiç çıkmaz zaten. Evet, çok güzel bir rampa var. Of, araba iyi kayıyor. Şuna bakın arkadaşlar. El freni de çekiyorum bu arada. İyice drift yapıyorum böyle. Evet, burayı da geçtik arkadaşlar. Çok güzel. Devam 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 devam. Bas bas bas. Ayağını gazdan çekme, bas. Bas evladım, bas. Bas gaza, korkma, bas. Uf, arkadaşlar o çıkamadık. Hayır, olmadı. Bir daha geri gel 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 gel.
Şimdi hafif hafif sağdan gideceğiz arkadaşlar. Hafif. Sol tarafa kırıyorum birazcık. Orada biraz. Şimdi karşı tarafa da geçemiyorum. Bu yoldan gitmezsek parkur dışı kalıyoruz arkadaşlar. İlla bu yoldan çamurdan gitmemiz lazım. Ya şöyle yapmışlar çünkü. Evet, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Bas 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 bas. Az kaldı arkadaşlar. Ya arkadaşım bu ne çamur böyle ya. Bu ne çamur ya. 4x4'ü almışım, yine zar zor gidiyorum arkadaşlar. Bu ne böyle ya. Bas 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 evladım bas. Oo. Üçüncü yıldızı aldık. Finish'e varmak üzereyiz arkadaşlar. Son bir rampamız kaldı. Oraya da geçtik mi tamamdır. İşimiz kelam. Bas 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 arkadaşlar, gaza son kök basıyorum. Son kök gaza basıyorum. Az kaldı, az kaldı. Evet arkadaşlar, finish'e az kaldı. Bu oyunumuz da burada bitiyor arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla. Allah'a emanet olun. Hepinizi çok seviyorum.